Aziz vatandaşlarım, muhterem Kütahyalılar, değerli dava arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sözlerimin başında hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kütahya'da böylesi bir heyecan dalgasına şahit olmaktan gurur duyuyorum. Görüşmemizi, kavuşmamızı nasip eden Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Kütahya'da yaşayan her vatandaşımı hasretle bağrıma basıyorum. on dokuz gün sonra yapılacak on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem Milletvekilliği genel seçimlerinin ülkemizin dirliğine, milletimizin birliğine, insanımızın huzur ve refahına hayırlı ve kalıcı sonuçlar getirmesini niyaz ediyorum. Bunun yanında seçimlerin sağduyulu, sakin ve demokratik olgunlukla gerçekleşmesini diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bölgesel ve küresel seviyede cereyan eden siyasi ve ekonomik gelişmeleri, tarihi ve kültürel derinlik içinde stratejik bir anlayış ve Türkçe bakış açısıyla değerlendiriyoruz. Sadece bugüne değil, ufkun ötesine de bakıyoruz. Baktığımız yerde Kütahya'nın tüm güzelliklerini, tüm değerlerini görüyoruz. Türk milletinin ve bütün insanlığın barış, huzur ve mutluluk içinde insanca yaşayacağı bir dünya ideali, Türkiye merkezli yeni bir medeniyet projesinin hayata geçirilmesine bağlıdır. Bu projenin temeli, Türk'ün yüzyıllar boyunca hükmettiği coğrafyalarda tavizsiz uyguladığı hak ve adalet anlayışında kaynağını bulduğu Türk İslam kültürüdür. Türkiye'mizin son elli dört yılına damgasını vurmuş olan Milliyetçi Hareket Partisi gücünü mukaddesattan, inançlarından, ilkelerinden, sizlerin destek ve duasından almaktadır. Milli menfaatlerimize aykırı davranan, milletimizin birlik, beraberlik ve kardeşliğini bozmaya çalışan her kim ya da kimler varsa onlara karşı amansız mücadele halindeyiz. Cesaretimizin kaynağı tarihtir, ilhamımızın kaynağı ecdadımızdır, istiklalimizin kaynağı bu topraklara sere serpe uzanmış vatan şehitlerimizdir. İrademizin kaynağı da büyük Türk milletidir. Dünyaya istikamet verecek kudrette bir Türkiye'nin inşası ancak ve ancak Türk İslam kültüründen feyzini alan, Türklük gurur ve şuuru ile, İslam ahlak ve faziletiyle bezenen fedakarlık numunesi bir ahlaki kucaklaşmayla mümkün olacaktır. Bu ahlaki kucaklaşmanın adı Cumhur İttifakı'dır. Bu kutlu yürüyüşün neticesinde gelen Türk asrı, geleceğin gücü Türkiye olacaktır. on dört Mayıs seçimleri yeni yüzyılın demokratik eşiği, milli ve manevi değerlerin rehberleriyle geçilmesi gereken ilk kavşağıdır. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerine hazır mısınız? Şartlar ne olursa olsun sandığa gidecek misiniz? Mührü elinize alıp şöyle bir seçim pusulasına göz attığınızda bir oyunuzu Milliyetçi Hareket Partisi'ne, bir oyunuzu da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verecek misiniz? Yürekleri dayanacaksa gelsinler de Kütahya'nın milli kararlılığını görsünler. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bir asırlık cumhuriyetin en büyük kazanımlarından birisi fırsat eşitliğinin tesir ve tecellisidir. Dağdaki çobanımızla üniversitede ders veren bir akademisyenimiz arasında hukuken ve demokratik haklar açısından hiçbir fark yoktur. Millet birdir, adı da Türktür. Doğudan batıya, kuzeyden güneye büyük bir aile yapısı kökleşmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin altmış birinci kuruluş yıl dönümünde bizatihi mahkeme başkanının yaptığı konuşma nesnel ve bilimsel gerçeklerle birlikte millet varlığına ağır bir saldırıdır. Bu şahsın ağzından bir ok gibi fırlayan çok tehlikeli sözlerin tamir ve tevili imkanı olsa da bize göre çok zordur. Ve yaşayanlarla sağlıklı bir ilişki kurmak durumundayız diyen Anayasa Mahkemesi neyi kastetmektedir?
Kendimize hak gördüğümüzü ötekine de hak görerek adaleti ve özgürlüğü sadece kendimiz için değil, başkaları için de isteyerek far- farklılıklarımızla bir arada yaşamanın iklimini hep birlikte oluşturmak zorundayız diyen Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın dilinin altında eveleyip gevelediği asıl düşüncesi, asıl maksadı nelerden ibarettir? Demokratik Cumhuriyet kavramını kullananların kim olduğunu biliyor ve bu odakları tanıyoruz. Mahkeme başkanı objektifliğini ve tarafsızlığını kaybetmiş, Türkiye'nin yeni yönetim sistemiyle milli birlik ve kardeşliğine cephe almıştır. Zillet İttifakı Kütahya'nın haykırışından sonra geceleri uyuyabilecek midir? Huzur ve güvenliğin devamı için aziz milletim sıra sende. Engelleri, zorlukları hep birlikte aşmak için aziz milletim sıra sende. İstikrarlığın sürekliliği, istiklalin muhafazası, istikbalin müdafası için aziz milletim sıra sende. Karnı tok, başı dik, alnı açık nesiller için aziz milletim sıra sende. Demokraside yüksek standartlara ulaşmak için aziz milletim sıra sende. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde P K K'lıların olmaması için aziz milletim sıra sende. Sıra sizde Kütahyalı kardeşlerim. S dört yüz hava savunma füze sistemi ve F otuz beş projesi gibi konuların seçimlerden sonra çözülüp çözülemeyeceğine ilişkin bir soruya muhalefet Türkiye'nin dış ilişkilerinde bir istikrar, bir denge görmek istediğini açıkça ifade etti. Umarız bu S dört yüz meselesinin çözümünü de içerir cevabını vermek suretiyle Türk siyasetinde nerede durduklarını bir kez daha açıklamıştır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açık ara farkla tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini hedefliyoruz. Buna var mısınız? Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kütahya'dan milletvekili çıkar, çıkarmasını istiyoruz. Buna destek olacak mısınız? on dört Mayıs'ta takdir ve tercihinizde Cumhur İttifakı'nın yanında duracak mısınız? Yeni bir anayasa için milletvekili sayımızı arttıracak mısınız?
Bizim tarafımız Türkiye'dir. Bu yıl içinde hem Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağız, hem de Cumhur'un demokrasi zaferine birlikte ulaşacağız. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun inşallah. Her birinizi Cenab-ı Allah'a emanet ediyor. on dört Mayıs'ta hem milletvekili adaylarımıza hem de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a desteklerinizi bekliyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ziyaretleriyle ilimize verdikleri değeri bir kez daha gösteren ilkeli lider Türkmen Bey'imiz, yolunuz, bahtınız açık olsun. Kütahyalı hemşehrilerimiz sizi saygıyla, hürmetle uğurluyor. Bugünkü ziyaretler arasına sizler adına tüm milletvekili adaylarımızı Kütahyalılara emanet ediyor Sayın Genel Başkanımız. Milletvekili adaylarımıza başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun ilkeli lider. Yolunuz, bahtınız açık olsun.